Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün ferace kesimimiz vardı. Ee, yorumlarda da arkadaşlar kırk altı kırk sekiz bedene uygun ferace istemişlerdi. Ee, onun kesimini yapacağız. Zaten videolarımız var dikimle alakalı bir sürü. Şu an size nasıl kesileceğini gösterecek arkadaşım. Sözü ona bırakıyorum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle elimde üç metre e, Medine ipeği bir kumaşımız var. Zaten en çok da biz bunu tercih ediyoruz. Hem renk olarak e, bu kuzguni siyah. Belki e, videolarda hani bu kadar net siyah çıkmayabilir. Yani tercih ettiğimiz bizim kumaşımız bu. Şimdi üç metre e, arkadaşımın boyu zaten bir otuz yedi, bedeni de yüz on beş. E, belimiz yüz iki, basenimiz de yüz yirmi dokuz. Yani biz bu ölçülere binaen hani devam edeceğiz.
Yani kırk sekiz bedene uygun.
Yani kırk altı kırk sekiz beden arkadaşıma uyumlu, öyle söyleyeyim. Şimdi bunu öncelikle kumaşımı e, düz bir şekilde serdim kalanını. Bakın çift kat bir kumaş. Yüzü içerisi yüz yüze getirdim ve katladım arkadaşlar. Tekrardan bir parça kestim. O da e, yüz otuz yediden, yani yüz otuz yedi boyumuz pay verdim. Yani bir kırktan ben kestim. Daha sonra boyunu ayarlarken şimdi üç santimden bakın katlama payı veriyorum ben.
Bu ön pat için değil mi? Ön için.
Ön e, katlaması yere pat yerimiz üç santim. Şimdi bakın bir kırktan kestiğim ikinci parçam tek boyu yeterli gelmiyor arkadaşlar. Şimdi bizim e, yüz kısmını, yani yüz kısmını iç tarafa katlıyoruz bakın. Uçuca verdim. Bunu da şu şekilde bakın yine arka. Burası da ucuca getirdim. Uç kısım kumaş kat yeri. Tam sabunla çizdiğimiz yerden sıfıra sıfır koydum bakın. Zaten şu şekilde de buradan makinesini çekeceğimiz için, buradan hani arkanın dikişini çekeceğimiz için zaten birazcık bir miktar, yani bir parmak içeri girecek. Burası da ilik yeri, fermuar yeri gibi, onu değerlendireceğiz. Bakın sabunlu yerden şu şekilde koyuyorum.
Şu şekilde yerleştirdim. Bakın şu sabunlu yerden katlıyorum. Yaka oyuntusunu kesiyorum. on iki santim omuz. Sırtımız kırk beş arkadaşlar. Bakın ikiye katladım. ikiye böldüm. Yani biz bunu şu arkanın e, makine çekilmiş yerini baz alıyoruz. Tam sıfıra sıfır değil bakın. Çünkü burası böyle dikildiği zaman bakın burada bize ilik yeri, fermuar yeri vesaire ne olursa, çünkü ön arkadan bir tık e, geniş olması gerekiyor. Çünkü bu üst üste gelme, ilik aç, ilik yeri. Yani biz burayı, yani arka o dikiş yerinin ucunu, aha.
Yani ucundan almıyoruz da biraz.
Şimdi orayı baz alıp sırt vesaire ona göre ölçüm yapıyoruz. Şimdi e, kol evini yirmi sekiz santim diye düşünün. Şimdi beden yüz on beş bizim. yüz on beşten işaretliyorum. E, pay veriyor musun diyorlar özellikle sıfıra sıfır mı? O size tercihinize kalmış bir şey. Yani burası bakın, e, burası beden kısmıysa şimdi mesela yanların çok fazla sarkmasını aşağı istemiyorsanız hani yirmi sekiz santim de yapmayabilirsiniz. Bakın ben kaç santim? Bura yirmi sekiz santim arkadaşlar. Tam şu kol evi. Burası da beden. Şimdi tam bedenimiz burası. Ona göre ben ne kadar pay verdiğimi göstereceğim size. Basen kısmımız yüz yirmi dokuz arkadaşlar. Yani buradan bakın kol evinden biraz aşağıdan basenimizi işaretliyoruz. Ne kadar indim diye düşünürseniz nereden? Ee, omuzdan altmış santim aşağıdan e, kalça yerimizi koydum. Bel e, yüz iki. yüz iki bakın onu da işaretliyorum. Şimdi normal e, arkadaşımın beden bakın şu şekilde. Şimdi eğer ben bunu bu şekilde kesersem arkadaşlar tam bele oturan, vücuda oturan bir pardüsü olacak. Bakın şu şekilde yaparsam. Ama arkadaşım biraz daha bol giydiği için daha tesettüre uygun. Biz ne yapıyoruz? Bakın bolluk veriyorum. Bele oturtturmadan bakın şu şekilde. Şimdi benim arkadaşımın <laughs> Cetveli olmadığı için
Cetvel almadığın için bana bir tane hediye olarak alabilirsin.
İnşallah alacağım arkadaşım.
<laughs> Ben bulamıyorum çünkü bir metre büyük.
E, cetvelimiz olmadığı için tabii ki biraz zorlanıyoruz. E, tabii biz de sizin samimiyetinize güvenerek arkadaşım belki arkadaşım belki mahcup olur diyerek e, belki cetvel alır e, diyerek bunu size gösterip bakın şu şekilde.
<laughs> Onlar da bizim samimiyetimizi severek <laughs> gider cetvel alır. Ama arkadaşım bir buçuk senedir ben bebek, e, yani bebekle uğraşıyorum. Yeni bir bebeğim oldu. Pazarlara gidemiyoruz, kumaşa gidemiyoruz. Sen gidiyorsun, bir gün alabilirsin yani bana hediye olarak.
İnşallah. Şimdi bakın e, oklavamızı kullanıp aşağı doğru çizimimizi yaptık. Yani esas beden ölçümüz bakın burası. Ama bakın biz e, yani arkadaşım da bol giydiği için bakın baseni oturtturma yapmadım. Aşağı doğru açan, açılan bir e, çizgi attık. E, daha sonra da tabii ki şu şekilde de birer santimde pay verip keseceğiz.
Mesela buna ne oluyor bu model? Geçen arkadaşım biri çan e, istemişti. O daha mı geniş olacak?
Ya çan model biraz daha hafif böyle oturup aşağı doğru açılan e, feraceler.
Ha, onun için mesela nasıl kesmen gerekiyor? Burada bana uygulamalı göstersen.
Yani nasıl desem, çan olması için aynı bunu, bunu yapması lazım.
Çan olması için şimdi bu beden.
Yani şu hafif aşağı doğru açılan bir çan. Yani şu kadar mesela, şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bu biraz daha e, geniş, salaş bir pardösü.
Geniş. Çan olması için de bu ölçülerden direkt birebir ölçülerden inmesi gerekiyor.
Ha, çan olması için çok aynen öyle. Şimdi ben omuzdan tutuyorum. Omuzdan tutup bakın e, parça boyumuz bizim ferace boyumuz kaçtı? yüz otuz yedi. yüz otuz yediden işaretliyorum arkadaşlar. Omuzu hiç kaldırmıyorum. Uç kısımda duruyor. Bakın buradan yüz otuz yedi, yüz otuz yedi hep çiziyorum. Şu şekilde. Bakın yukarıya doğru oval, yanların sarkmaması adına bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Bazen hazır parsöler aldığımız zaman e, burayı almadıkları için, e, şöyle kestikleri için aşağı sarkıyor. O yüzden de bir terziye kısaltmaya götürdüğünüz zaman mutlaka o fazlalık çıkıyor. Bir de ben büyük e, makasıma alıştığım için bu biraz sıkıntı benim için. Bakın birer santim pay vererek kesiyorum.
Yine etek ucuma da pay veriyorum. Yine, e, giyinip provanızı yaparsınız. Boyunu daha sonra da ayarlayabilirsiniz eğer uzun gelirse. Şimdi üstteki arkayı kaldırıyorum. Şuradaki öne yığılma olmaması için bakın, e, ne kol altından aldım ne omuzdan aldım. Sadece şuradaki fazlalığı alıyorum. Bakın sıfırlıyorum.
Yaka e, düşüklüğünü de çok soruyorlar. Kaç santim açacağız diye arkadaşlar. Onu da bir ölçülü olarak gösterirseniz.
Ya o da kişinin kendi tercihine kalmış bir şey. Bakın ben on santim aşağı düştüm. on santimden yuvarlayıp omuzda bitiriyorum. Bakın şu şekilde. Ve önden bir santim düşürüyorum arkadaşlar. Bu da önün arkaya kaçmaması için.
Bedeni aldık zaten. Beden bitti. Şimdi kol alacağız.
Şimdi bu kalan kumaşımız, bu pardösümüzün iki boy kumaşımızın yanından çıkan, bakın bundan da kolumuzu değerlendiriyoruz. Tabii ki bunun ucundan yine kalıyor. Ee, bunu da ne yapmamız lazım? Ee, bazen e, bu kumaşı saklıyoruz arkadaşlar. Ziyan asla etmiyoruz biz kumaşları. Hani çok ziyan oluyor diyenler oluyor. Mesela bir e, elbise dikiyorsun. E, yeterli gelmiyor e, robanın arkasına vesaire. Bir yerde mutlaka kalan kumaşın şu üst kısmını değerlendiriyoruz. Bakın geniş kısmı bırakıyorum. Bura mutlaka ya diğer pardösüde yeterli gelmeyince değerlendiriyoruz. Şu bunun uç kısmı biraz dar olduğu için şu uç kısmından biraz alıyorum. Şu genişlik buna yeterli.
Manşetli bir kol olacak bu feracemiz.
Evet. Şimdi kol boyumuz bizim altmış arkadaşlar. Biraz dökümlü olacağı için ben tam altmıştan kesiyorum. Manşette takınca tam şey olacak. Dökümlü bir kol olacak. Ee, özellikle kol çalışmamız var bizim. Sadece kol anlatımı videolarımız var. Oradan e, şey yapabilirsiniz. Yardım alabilirsiniz. Pazımız otuz sekiz arkadaşlar. Pazımızı işaretliyorum. Yine oklava yardımıyla arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşım beni yererek devam ediyor videosuna.
Oklava yardımıyla bakın.
Ben ee, bu cetvel işini <laughs> çözeceğim.
Çözmem lazım.
Sonra birleştirmesine geçeceğiz. Kesimi bu kadar kolay arkadaşlar.
Manşet.
Manşetimizde e, bileklerimizin, bileğimizin genişliği yirmi. Şimdi yirmi santimden genişlik yirmi olacak. Uzunluk. Şimdi arkadaşlar bakın bunun e, genişliği on bir santim. Yani katladığımız zaman kalınlık, manşet e, kalınlığı bu kadar olacak.
Ben şimdi bunun üzerine taş istiyorum. O yüzden e, manşetlerde.
Şimdi şöyle istiyor arkadaşım. Manşette şöyle bir e, görünüm olacak. Yani bile şu şekilde gelecek. Böyle istiyor. Şimdi kalınlığı böyle. Genişliği yani arkadaşlar. Bileğimizin genişliği de yirmi santimdi. Ama e, bizim üst üste ilik açma yerimiz olacağı için şimdi sıfırdan tutuyorum. Hatta bakın şuradan dikiş yerini bırakıyorum. yirmi üç santimden ben kesiyorum. Şimdi diğer kolumuzu da aynı şekilde. Yani manşetimiz de arkadaşlar şu şekilde olacak. Yani manşetimizin ucuna da sıfıra sıfır şu şekilde yapıştırma bir dantel aldık. Yani manşet bu şekilde oturup kolları da şu şekilde bombeli olacak yani.
Bu kesimin için sana teşekkür ediyorum. E, dikimini gösteremeyeceğiz. Çünkü e, dikim alanımız benim e, pek uygun değil. E, çatıda dikiyorum. E, zaten ferace kesimi dikimi videolarımız var. Sadece bu sizin için özel kırk sekiz, kırk altı, kırk sekiz bedene özel kesim. Dikimini de görmek istiyorsanız yine ferace videomuzdan dikimini görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Terzi arkadaşımız da bu kesimi yaptığı için ona da teşekkür ediyoruz.
Ne demek arkadaşım, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.